Herkese merhaba. Ruhunu koruyan maliyece esenlikler diler. Şelaleden şelaleye geziyoruz. Şimdi Kurşunlu Şelalesi'ne doğru gidiyoruz.
Antik kentten şelale, şelaleden şelale.
Evet, antik kent. Şelale, şelale, antik kent diye gidiyoruz. Bakalım hava bize muhalefet edecek mi? Önümüzde bulutlar görünüyor ama yağmur indirmeden umarım gezeriz. Evet, Kurşunlu Şelalesi'ne geldik. Şuradan biletlerimizi alıp gireceğiz. İçeride de bir yürüyüş bölümü var zannedersem. Ne kadar yürüyeceğiz bilmiyorum. Bir de havada biraz kritik. Bakalım şelale nasılmış. Bilet fiyatları yetişkin için 75 TL, öğrenci 40 TL. Şu an buranın doğası çok güzel gerçekten. Orman. Antalya'da en güzel şeylerden birisi. Yoldan birazcık sapınca hemen ormana giriyorsunuz. Gerçekten Atatürk'ün dediği gibi Türkiye'nin en güzel şehri Antalya bence. Şöyle yürüyoruz ormanlık alandan ve şelaleye gideceğiz şu tarafta zannedersem. Evet, şöyle benim en sevdiğim ağaçlıklar, ormanlar arası. Şöyle aşağı ineceğiz şuradan. Şelalenin sesi geliyor. Şelalelere, doğal güzelliklere bayılıyorum. Evet, şelalenin yukarıdan görünüşü böyle. Çok tatlı görünüyor.
Bence hiç de tatlı.
Şuradan aşağıya ineceğiz. Merdivenlerden iniyoruz. Çok az kaldı. Zannedersem ördekler de var tabii ki. İşte muhteşem doğasıyla Kurşunlu Şelalesi. Çok güzel, gerçekten muazzam.
Anne çekin de çekeyim. Şuraya gidelim. Şuraya.
İşte size Kurşunlu Şelalesi'nin muhteşem manzarası. Bitki tüneli demişler. Bitki tünelinden geçeceğiz. Buranın altından. Ama ben o kadar eğilemem. <clears throat> Şöyle zorlu parkurlardan geçiyoruz. Küçük şelale varmış. Onu göreceğiz. İnat ettik.
Hava çok güzel. Ama bayağı bir nemli. Şöyle gidiyoruz. Evet, burada bir kafeye geldik. Burası da küçük şelaleymiş. Burası da çok tatlı, beğendim. Şelale gezisinden çok keyif alarak sonlandırıyoruz. Gerçekten hava da şurup. Hani gezerken terlemiyorsunuz. Ve şöyle manzaralardan çıkışa doğru gidiyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada videom sonlanıyor. Beni takip edip beğeni atarsanız sevinirim.